Hiç lafı sözü fazla uzatmadan Sözcü Medya Grubu ABD temsilcisi Serdar Cebe karşımda, hemen ona soracağım. Çünkü deneyimli bir gazeteci olarak da önemli okumaları oluyor Serdar Cebe'nin. Dolayısıyla benim aklımda mesela Moskova'dan Amerika'ya bu telefonun gelmiş olması, mesela neden Budapeşte? En son tabii ki o soğuk zirve Alaska'dan Trump beklediğini alamadan ayrılmıştı. Ne oldu da Putin'den böyle bir adım geldi Serdar Cebe?
Teşekkür ederim yorumun için. Öncelikle burada yapılan yorum ve gördüğümüz kadarıyla klasik bir Putin taktiği diyebiliriz. Haftalardır gerilen ilişkiler var biliyorsun. Bunu yumuşatmak için dün Başkan Donald Trump'ı aradı. Kremlin görüşmenin Rusya'nın talebiyle başlatıldığını belirtti. Tabii bu kadar önemli bir görüşme, savaş alanında gelinen son noktada Rusya'nın saldırılarını arttırması ve Alaska'da dahil ondan sonraki süreç Trump'ı hiç memnun etmemişti. Ama dünkü telefon bir anda Trump'ı memnun ettiğini görüyoruz. Burada Putin aylardır Trump'a övgüler yağdırıyor. Hatta Alaska'da da yağdırmıştı. Amerikan iş dünyasıyla ortak projeleri vaat ediyor. Bunlar önemli. Neden onları anlatıyorum? Çünkü Trump için bir tarafta hep kazanmak var ve Amerika kazanacak diyor. Yani diğer ülkelerin pozisyonu Trump için çok önemli değil. Bir 180 derece döndü Ukrayna konusunda. Şimdi bir 180 derece daha dönüp eski yerine gelecek mi soruları sorulmaya başlandı. Trump'ı ikna ederek burada Putin'in hem yeni yaptırımları engellemek hem de Ukrayna savaşında elini rahatlatmak istediği belirtiliyor. Tabii Trump Putin'den gelen bu özellikle doğum günü tebriği de gelmişti. Çok nazik bir jest olarak nitelendirmişti bunu. Yani aralarındaki sıcak ilişki devam ediyor. Alaska'dan Budapeşte'ye uzanan bir temas trafiği aslında kesintiye uğradı. Son gelişmeler özellikle Gazze konusunda Trump'ın formülü Rusya tarafından da kabul görmüştü. O konuda masadaki en iyi anlaşma olduğunu Rus Dışişleri Bakanı da söylemişti. Alaska'da yapılan zirveye baktığımızda onun öncesinde Putin ve Trump'ın hep yakın dost olduğu Amerika medyasında da zaten kabul edilen bir ölçüt. Bu arada yine Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff'un da Moskova ziyareti yine bugünkü haberlerde, daha önceki Moskova ziyareti bugünkü haberlerde geçiyor. 3 saatlik bir görüşme yapmıştı ve diplomasi kurallarına aykırı olduğu konusunda da eleştirilmişti. Bu yıl Putin, Trump ve Witkoff'la tam 8 görüşme yaptığını Amerikan basını yazıyor. 5 uzun, bir de yüz yüze bir toplantı gerçekleştirildi Putin'le Trump arasında. Neredeyse Belarus lideri Lukashenko ile olduğu kadar sık bir görüşme yaptı diyor Amerikan basını. Tabii Gazze ateşkesi burada demin söylediğim gibi önemli bir rol oynuyor.
Putin bu hafta yeniden Trump'ı aradı ve sözde ateşkesi tebrik etti ama asıl hedefi tabii Cuma günü, yani bugün Beyaz Saray'da yapılacak Zelenski görüşmesiydi. Bunun öncesinde nabız yoklamak için Trump'ı aradığı belirtiliyor. Bu yorumlar yapılıyor. Yine Kremlin sözcüsü Peşkov'un açıklamaları yine Amerikan basınında ön planda olduğunu görüyoruz. Putin'in ilk düşüncesinin Trump'ı başarılı Orta Doğu projesi dolayısıyla tebrik etmek olduğunu söyledi. Tabii burada önümüzde yapılacak Budapeşte zirvesinin hazırlıkları da önemli. Putin Macaristan Başkanı Orban'la da bu konuda konuştuğunu belirtiyor. Ve bu zirvede özellikle adım atılması bekleniyor. Kremlin'in açıklamasında iki ülkenin yine Ukrayna krizine barışçıl bir çözüm bulmak için çalışmalarını sürdürdüğü belirtiliyor ki Alaska zirvesinden sonra bir kesintiye uğramıştı. Burada Rusya'nın gördüğüm kadarıyla ticaret kozunu oynadığını görüyoruz. Çünkü Putin artık yalnızca övgüyle değil biraz da ekonomik vaatlerle Trump'a daha şirin gözükmeye çalışıyor. Tabii bunun arkasında Tomahawk füzeleri de var, onu da söyleyeceğim. Şubat ayında Amerikan şirketlerine Sibirya'da alüminyum üretimi ve işgal altındaki işte Ukrayna'da nadir elementleri çıkarmaya davet etmişti. Şöyle bir anlaşma yapmıştı Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri. Hatırlarsam nadir elementler konusunda ilk Beyaz Saray fırçasından sonra Zelenski Ukrayna'ya döndü ve bu anlaşmayı imzaladıklarını açıkladı alelacele ve o toprakları da Rusya ele geçirdi. Yani Trump'ın elinde bir şey kalmadı. Şimdi Putin diyor ki gelin buradaki nadir elementleri çıkartabilirsiniz diyor. Yine Putin'in açıklamaları ve danışmanlarının açıklamalarının ön planda olduğunu görüyoruz. Alaska ile Rusya arasında özellikle Elon Musk'ın şirketinin de katılabileceği bir proje ön plana çıkartılıyor Ruslar tarafından. Trump'ın açıklamalarına baktığımızda işte savaş sonrası ticareti konuştuk dedi dünden sonra. Tabii görüşmeden sonra sosyal medyada savaş bittiğinde Rusya ile Amerika'nın ticaretinin artacağını söyledi. Uzun uzun konuştuklarını belirtti. Trump'ın en çok sevdiği noktalar bunlar. Ne tür ticaret konuşulduğu henüz belli değil ama Rus lider Trump'ı cezbetmiş durumda şu anda gördüğümüz kadarıyla. Birleşmiş Milletler sırasını hatırlayalım. Güvenlik Konseyi'nde bir anda Trump 180 derece dönüp Ukrayna'nın artık savaşı kazanabileceğini söylemişti ve uzun menzilli füzeler verebileceklerini söylemişti ve Tomahawk füzeleri gündeme gelmişti ki işte bu Tomahawk füzelerinin gündeme gelmesinden sonra Rusya'nın çekincede kaldığını belirtiyor. Hatta Rusya'dan yapılan açıklamalara baktığımızda da Tomahawk füzelerinin Rusya'nın kırmızı çizgisi olduğu belirtiliyor. Son günlerde Rusya'nın artan saldırıları, özellikle yerleşim birimlerine, enerji sektörlerine artan saldırıları da önemli. Amerika tarafından tepki çekiyor. Bu sadece Ukrayna'yı ilgilendiren değil, Doğu Avrupa'yı da yine Avrupa'nın bir kısmını da ilgilendiren bir konu çünkü. Rusya'nın yine NATO ülkeleri üzerinde uçurduğu dronlar çok önemli. Bunlar NATO ile Rusya'yı karşı karşıya getirir mi soruları soruluyor. Ama gördüğümüz kadarıyla Putin ince noktasından Trump'ı yakalamış, ticaret üzerinden bu Tomahawk füzelerini gönderme planından geri adım attırmaya çalışıyor ki Amerikan basınında bugün çıkan haberlerde de not aldım. Bunların emarelerini görüyoruz. Özellikle bu Putin'le Trump görüşmesinin Cuma'dan önce yapılması ve Cuma günü de, yani bugün de Zelenski ile yapılacak görüşmenin daha düşük profilli olma olasılığını gündeme getirdi. Aslında Oval Ofis'te değil de bir yemek olarak planlandığı ve düşük bir profille görüşme yapıldığı belirtiliyor. Bu görüşme öncesinde Trump ne diyordu? Trump işte uzun menzilli füzeleri vereceğiz diyordu. Şimdi şunları söylüyor: Tomahawk füzelerine bizim de ihtiyacımız var demeye getirdi. Yani bir 180 derece, bir 180 derece daha eklediğimizde 360 derece olduğu noktaya geri dönmüş mü olacak? Bunu o gün göreceğiz, bugün göreceğiz.
Aynen.
Yani Zelenski pek beklediğini alamayacak gibi görünüyor. Ta ki Budapeşte görüşmelerine kadar. Öncesinde Dışişleri Bakanı Rubio ve beraberindeki heyet Ruslarla birlikte bir araya gelecekler, bir ön hazırlık yapacaklar ve bu Budapeşte görüşmelerinin altyapısını hazırladıktan sonra Putin'le Trump bir araya gelecek ve son noktaları koyacaklar. Burada Amerika'da sorulan soru, Putin'in hesabı tutuyor mu? Çünkü kurt bir politikacı, eski KGB ajanı olarak bilinen Putin yine ince noktasından Trump'ı vurdu diye söyleniyor.
Evet.
Ticaret taktiği var burada. Bunu şimdiki Amerikan gazetelerine baktığımızda bu taktiğin işe yaradığı söyleniyor. Yani Tomahawk füzeleri, uzun menzilli füzelerin biraz daha ertelendiğini göreceğiz gibi geliyor. Ve Trump'ın özellikle bu acımasız füzeler olarak bahsettiği Tomahawk'lar konusunda da Putin'in zaman kazanma taktiğinin işe yaradığı Amerikan medyasında ön plana çıkmış durumda Gülşah İnce.
Çok teşekkürler Serdar Cebe, Sözcü Medya Grubu ABD temsilcisi Serdar Cebe tüm okumasıyla hepimizin anlayacağı dilden bu Ukrayna, Rusya, ABD görüşme trafiğinde aslında perdenin arkasında olan biteni aktardı bizlere. Çok teşekkürler ve kolaylıklar.